Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere günümüzde özellikle bu salgın, yani pandemi sürecinde eğitimin doğru bir şekilde sürebilmesi için, olabildiğince kaybın en aza indirilebilmesi için uzaktan eğitim ve senkron eğitimde sıkça kullanılan Microsoft Teams uygulamasını nereden ulaşabiliriz, nasıl kayıt oluruz? Özellikle Balıkesir Üniversitesi öğrencileri, yeni kayıt yapanlar ve kayıtlı öğrencilerin bu uygulamaya nereden erişip kullanıcı adı ve şifrelerin ne olduğu ile ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum sizlere. E, ismim Özgür Yılmaz. E, Balıkesir Üniversitesi'nde e, on beş yıldır e, akademisyen olarak çalışmaktayım. Yönetim ve Organizasyon bölümünde bölüm başkan yardımcısıyım on dört senedir. E, on beş senedir pardon. E, amacım öğrenci arkadaşların bu süreci e, sorunsuz bir şekilde atlatarak e, hızlı bir şekilde eğitime adapte olmalarını e, sağlayabilmek. Bu amaçla bu e, kısa videoyu çekme gereği hissettim. E, öncelikle genel hatlarıyla Microsoft'un e, sayfasına bakacak olursak e, Google Chrome'dan, e, yani Google Chrome'dan dedim, ben Chrome kullandığım için o şekilde e, anlattım. Microsoft Teams yazıp e, enterladığımız zaman sohbet, toplantı, arama, işbirliği, yani Microsoft Teams'in ana sayfası, Microsoft nokta com'daki ana sayfası çıkmakta. Burada ben şöyle bir yol izliyorum. E, Teams'i indirin noktasındaki tıklıyorum ve burada masaüstü için, yani bilgisayarlar için e, indirme e, sekmesini tıkladığınız zaman, butonunu tıkladığınız zaman bu direkt şimdi göreceğiniz gibi e, bir sayfaya atıyor. Buradan da Teams'i indirin dedikten sonra e, Teams indirilmeye başlanıyor. Burada e, klasörde göster. Şu an indirmeye başladı. E, tabii ben de yüklü olduğu için şu an bunu ben iptal edebilirim. E, aynı zamanda arkadaşlar bu kurulup e, birçok arkadaş tabii e, laptop'tan veya masaüstünden değil e, telefonlardan girdiği için de e, iOS için veya işte e, diğer Android cihazlar için de store'larda e, Microsoft Teams olarak yazdığınız zaman bu uygulama e, çıkıyor, karşınıza geliyor arkadaşlar. Öncelikle bilgisayarımıza veya telefonumuza bu programı indiriyoruz. Birincisi. İkincisi e, bir kullanıcı adı ve şifremizin olması gerekiyor. Burada e, üniversite eğitimi için söyleyecek olursak üniversitenin ya siz kendi mail adresinizi üniversiteye vermeniz gerekiyor ki bir ekibe dahil olun ki e, tabii ki bu biraz zor bir iş olacağı için e, üniversiteler çoğu e, öğren her bir öğrenci için ayrı bir mail adresi ve e, kullanıcı adı ve şifresi daha doğrusu e, atayarak e, bu süreci hızlandırmaya çalışmışlar. E, tabii ki Balıkesir Üniversitesi de aynı şekilde yapıyor bu uygulamayı. Şimdi size e, Balıkesir Üniversitesi öğrencilerinin nasıl bu sisteme dahil olabileceklerini göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar arama çubuğumuza Balıkesir Üniversitesi'nin ana sayfası olan balıkesir nokta edu nokta tr adresine giriyoruz. Burada ana sayfamız açılıyor arkadaşlar. Burada ana sayfamızı da e, kısaca aslında tanıtmış olabiliriz. Burada e, son duyurular ve etkinlikler var. Bununla birlikte aşağıda ilerleyen zamanlarda sıkça kullanacağınız e, O B S sistemi, yani öğrenci bilgi sistemi. Buradan e, notlarınız, derslerinizle ilgili e, her türlü e, bilgiyi buradan alacaksınız. E, bununla birlikte e, e-postanız, e, bununla birlikte ilerleyen zamanlarda e, okullar yüz yüze eğitime geçtikten sonra, üniversitemize geçtikten sonra e, işte yemek listesidir, kütüphanedir. Bununla ilgili, e, hastaneyle ilgili bütün bilgileri alabileceğiniz bir sayfamız var. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarıda beş tane sekme var. Bu sekmenin ikincisinde akademik noktasına geldik. Akademik noktasının açıldıktan sonra şurada gördüğünüz uzaktan eğitim diye bir tıklama yeri var. Uzaktan eğitime tıklıyorum. Burada kısaca bilgi de verilmiş ve e, kullanıcı adı ve şifrenizle buradan ulaşacağız. Burada bakın arkadaşlar, aşağıya doğru iniyorum. Burada iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı eğitim öğretim uzaktan eğitim ile ilgili olarak öğretim üyesi veya öğrenciyim iki tane sekme var. Burada öğrenciyim sekmesine tıklıyoruz. Burada kısaca şurada bahsedilenleri kısaca e, üzerinden geçelim. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı derslerimiz Microsoft Teams üzerinden yapılacaktır. Burada e, tarih olarak iki Ekim'den sonra, tıp fakültesi için beş Ekim'den sonra e, bu e, girişler yapılacak. Burada arkadaşlar öğrenci arkadaşların e, hiçbir şey yapmasına gerek yok. Yani e, sisteme e, numarasını kaydettirmek, mailini kaydettirmek vesaire gibi bir durum yok. Biz akademisyenler olarak e, Microsoft Teams içindeki e, derslerimizi oluşturduk. Bu oluşturduğumuz derslerin içinde de öğrenci arkadaşları bu ekibin içine e, ekleyeceğiz, adapte edeceğiz. Her birisini yükleyeceğiz. Bu yüklemeden sonra siz size düşen noktaya geldiğiniz zaman zaten sisteme ilk girdikten sonra size bir davet linki gelecek veya şu ekibe eklendiğiniz şeklinde bir uyarı gelecek. Oraya tıkladığınız anda ana sayfadaki biraz sonra göstereceğim kendi sayfamdan. Ee, bu e, ana sayfanızda girmeniz, almanız gereken derslerin hepsini e, zaten otomatik olarak göreceksiniz. Burada bakın arkadaşlar, bu şu anlatmaya çalıştığım şuydu. E, derslerle ilgili dersin öğretim elemanları tarafından eklenmektedir. Sizin alacağınız yedi dersi, dokuz dersi, on ders hangisi ise sizin e, Teams uygulamanızın içine bunlar zaten e, gelmiş olarak siz kayıt olduğunuz anda size e, onaylamanızla birlikte sizin e, sayfanıza, uygulamanıza düşecek bunlar. Bunu e, biz hallediyoruz, hallettik. E, bununla birlikte Bakın şurada bir e, şey var. Kullanıcı adı ve e, cep telefonunuz, şey, pardon, kullanıcı adınız ve e, neyle giriş yapmanız gerektiği ile ilgili. Burada arkadaşlar ilk giriş yaptıktan sonra e, bir başka sayfa gelerek e, ikinci bir mail adresi ve bir cep telefonu doğrulaması isteyecek. E, burada ilerleyen zamanlarda e, şifrenizi kaybetmek veya başka bir sıkıntıyla karşılaştığınız zaman hesabınızı geri alabilmek için e, bu önemli arkadaşlar. E, yeni şifre alabilmeniz için de tabii ki telefon doğrulaması önemli. E, eğer ki birazdan bahsedeceğim şekilde sisteme giriş yaptınız, e, Teams uygulamasını açtınız ve açtıktan sonra e, hiçbir ders görmediğiniz zaman da e, okullardaki danışman hocalarınıza, okuldaki e, okul sekreterlerine, fakülte sekreterlerine e, iletişime geçerek e, hızlı bir şekilde bunun çözülmesini e, sağlamanız gerekiyor. Şimdi en Balıkesir Üniversitesi öğrencileri için en önemli yere geldik arkadaşlar. Burada derslere girişle ilgili bir yer görüyorsunuz. Burası çok önemli. Evet, Teams uygulamasını açıyorsunuz. Kullanıcı adınız. Kullanıcı adınız arkadaşlar size verilen yeni kayıt arkadaşlar için size verilen öğrenci numarası, eski öğrenciler için de okul numaralarını baz alarak at O G R, yani öğrencinin kısaltması olarak e, okul numarası at O G R nokta balıkesir nokta edu nokta T R olarak bir e, kullanıcı adınız arkadaşlar size atanmış durumda. E, şifreniz de arkadaşlar, burası da önemli. E, hata yapılmaması gereken bir yer, yani gözden kaçabilir. Büyük B harfi, büyük B, daha sonra T C numaranızın ilk altı hanesi ve bu altı hanesini yazdıktan sonra da yıldız tuşuna, e, laptop kullanan arkadaşlar dokuzun üstünde hemen o yıldız tuşu dokuz rakamının üzerindedir. E, yıldız tuşuna basıyorsunuz ve e, Balıkesir Üniversitesi öğrencileri için arkadaşlar kullanıcı adı ve şifremiz burada gördüğümüz şekilde yapılıyor. Kullanıcı adımız, e, size verilen okul numarası yeni kayıtlar için, e, eski öğrencilerimiz için de öğrenci numarası at O G R nokta balıkesir nokta edu nokta T R. E, şifresi de, program giriş şifresi de büyük B harfi, e, T C kimlik numaranızın ilk altı hanesi ve yıldız olarak söyleyebiliriz. Bunlar arkadaşlar size atanmış durumda öğrencileri tarafından ve Teams uygulamasına girerken bu kullanıcı adı ve şifreyi kullanarak Teams programının içine girebiliyorsunuz. Girdikten sonra zaten e, otomatik olarak size adınız, soyadınız, e, bir profil resmi, e, bunlar gelecek ayarlar bölümünde. Bunlara da arkadaşlar e, doğru bir şekilde adınızı ve soyadınızı açık bir şekilde ve e, fotoğrafınızı güncellemenizi tavsiye ederim. Çünkü e, sonuç itibariyle bir ders anlatacağız. Bu anlattığımız derste yoklama alacağız. Yoklamada da sizin e, Teams uygulamasındaki isminiz çıkacağı için yani yoklamalarda yok yazılırsınız. Çünkü e, Ahmet Yılmaz isminde bir olan arkadaş A nokta işte Y gibi bir isim koyarsa kendisi, biz o olduğunu bilemediğimiz için yoklamada karşılığını bulamayacağımız için açık bir şekilde adınızı, soyadınızı ve e, mümkünse de eğer profile bir fotoğraf e, yüklemeniz, e, hocaların sizi tanıması için, sizinle iletişime geçebilmesi için, kiminle muhatap olduğunu görebilmesi için ve aynı zamanda e, yoklamalarla ilgili olarak da arkadaşlar bu önemli. Şimdi burada e, Balıkesir Üniversitesi için akademik takvim noktasına bir hemen hızlıca bakmak istiyorum. Ne zaman olacak e, bu şeyler, bu saydığımız süreç. E, şu şekilde bir açalım. Akademik takvimimize bakalım. iki bin yirmi iki bin yirmi bir akademik takvimine baktığımız zaman arkadaşlar bugün ayın altısı, yedisi ve on bir arasında ders kayıtları var. Demek ki on ikisinden itibaren sizin e, kendinizi on ikisinde, on iki Ekim günü itibariyle sizin kendinizi e, bu e, Teams programı içinde görmeniz gerekiyor. Aldığınız dersleri görmeniz gerekiyor. Ekiplere dahil olmanız gerekiyor. E, bir de arkadaşlar burada e, sıkça sorulan sorular noktasında da güzel açıklamalar var. Hemen hızlıca bunlardan bahsedelim. Microsoft Teams uygulamasının Office üç yüz altmış beş tarafının bir programı olduğunu e, anlatıyor. Teams'e nasıl ulaşabilirim noktasına geldiğiniz zaman bu e, Balıkesir Üniversitesi sayfasından e, girmiştik hatırlarsanız. Şu şekilde bir e, sayfa var. Bir link atılmış. Burada demin hani e, Google'a yazıp da Microsoft Teams aradığımız yerdeki aynı noktaya buradan da girebiliyorsunuz. Masaüstü için indirin veya mobil cihazlar için, yani cep telefonu için indirin noktasında. Burada zaten mobil için dediğiniz zaman bir mail adresi sizden isteyecek. Bu e, mail adresine de bir indirme linkini gönderecek. Cep telefondan giren arkadaşlar aynı zamanda e, iOS'un App Store veya işte Google e, Store'a gittikleri zaman da Microsoft Teams yazdıkları zaman bu programı e, telefonlarına e, çok kolaylıkla indirebileceklerdir. E, Teams'e kaydolmam gerekiyor mu demiş. Eğer ki demin söylediğimiz gibi üniversitemize aktif olarak kaydı bulunan bütün öğrencilerin kaydı üniversitemiz uzaktan eğitim merkezi tarafından yapılmaktadır. Ee, sizin tekrardan sıfırdan e, kayıt olmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece demin söylediğimiz gibi Kullanıcı adı ve şifrenizi girerek Teams programına giriş yapabilirsiniz. Kullanıcı adı ve şifrem nedir olarak tekrardan söylenmiş. Ee, burada e, kullanıcı adımız öğrencinin numarası, okul numaranız at o g r nokta balıkesir nokta edu nokta t r, e, şifremiz de arkadaşlar büyük B harfi, e, yanına T C kimlik numaranızın ilk altı hanesi ve sonrasında da yıldız işaretini yaparak da şifrenizi oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. E, neden istiyor diye de bir e, soru gelmiş. Bu sorumuzda arkadaşlar e, hem hesabın doğrulanması için hem de yarın öbür gün bir aksilik olup şifre unutma e, ya da kaybetme gibi bir durum olduğu zaman da bu bilgilerinizi kurtarabilmek için arkadaşlar ikinci bir e, posta adresine ve e, bir get, telefon numarasına bunlardan birisi bir doğrulama yapmanız gerekiyor. Şimdi yüklemeyi yaptınız. Diyelim ki e, masaüstü yani bilgisayara veya laptopa yüklediniz. E, nasıl bir şey geliyor? Kurduktan sonra şu şekilde bir e, simgesi olan bir e, Teams uygulaması geliyor burada. E, ben tabii daha önce yüklediğim için kurulumu falan hızlıca geçtim. Tıklıyorum. Tabii ki bu açılan arkadaşlar öğrenci olarak değil, hazır noktada benim e, sayfam, yani bir akademisyenin gözünden e, Teams uygulaması. E, siz ilk açtığınız zaman da size birkaç soru gelecek. Sizi işte şu e, ekibe dahil edelim mi? E, işte şu ekipten size davet geldi vesaire şeklinde. Veya eğer gelmemişse de daha önce dediğim gibi e, belli bir süre sonra e, okulla iletişime geçerek bunların olmasını sağlayabilirsiniz. Yüklenmesini sağlayabilirsiniz. Ama her şey sağlıklı yapılmışsa e, ilk uygulamayı yaptıktan sonra ad soyad, profil resmi, e, gerçek ad soyadınızı falan güncelledikten sonra e, size zaten e, işte bir ekibe de davet aldınız, kabul ediyor musunuz şeklinde zaten bir e, ana sayfaya bildirim gelecektir. Tıkladığınız zaman bu şekilde e, ekipleriniz, yani ekipleriniz derken aldığınız dersler arkadaşlar sistemde bu şekilde görünecek. Uygulamada arkadaşlar e, hemen şuradaki sekmelere bakacak olursak etkinlikler var. Bu e, bir e, zaman tüneli gibi düşünebilirsiniz. Yani e, Facebook'taki zaman akışı gibi düşünebilirsiniz. Her yapılan işlem, e, her derse girmeniz, çıkmanız, e, dersle ilgili olacak e, tüm davetler, zamanla ilgili olan şu tarihte dersiniz var vesaire gibi bilgiler bu etkinlikler zamanına düşüyor. Sohbet noktası arkadaşlar burada şimdiye kadar daha önceki benim derslerimde, yaz okulu derslerimde bana soru soran veya benim yazdığım e, arkadaşlardan bazıları. Tabii ben yaz okuluyla ilgili e, görüşmeleri hepsini temizlediğim için sadece beş altı kişi kalmış. E, bununla birlikte ekiplere tıkladığımız zaman, e, siz de tıkladığınız zaman aldığınız dersleri burada göreceksiniz. Burada arkadaşlar ödevler sekmesine baktığınız zaman tabii şu anda E, ben de oluşturun olarak görünüyor. Size tabii oluştur olarak görünmeyecek. Sizde yapılması gereken ödevler varsa burada bildirim olarak da çıkacak zaten. Burada bir takvimimiz var. E, ağırlıklı olarak e, bütün dersler arkadaşlar e, takvim olarak takvime yerleştirildiği zaman burada hangi gün hangi e, saatte e, bir e, dersinizin olduğunu takvime bakarak görebilirsiniz. E, bununla birlikte e, dosyalara tıklayarak da e, demin dediğim gibi yaz okulundan kalan bazı dosyalar var. Buradan da dosyaları e, siz de görebilirsiniz. Kendinize ait bölümdeki dosyaları e, görebilirsiniz. E, bununla birlikte arkadaşlar bu tabii e, güzel bir program, kullanışlı bir program. Burada bakın e, bizim e, yaptığımız toplantılar, toplantıların ilgili olarak katılımcılarımız burada, katılımcı hocalarımız burada. Burada aynı şekilde e, diyelim ki e, şöyle bir şey yapabiliriz isterseniz. E, ekip, ben hoca noktasından e, söylüyorum. Hani o e, öğrenci arkadaşlar ekibe nasıl dahil olacak diye. E, burada bir ekip oluştur diyorum. Burada bir ekip oluşturayım. Bir sınıf grubu oluşturayım. Bu oluşturduğum sınıf grubunun ismi ne olsun? Deneme dersi olsun. İleri diyeyim. E, ekiplerimin içine bir sınıf oluşturuyor. Burada biz hani kayıtlardan sonra e, dedik ya sizi ekibe dahil edeceğiz otomatik olarak diye. Diyelim ki bu deneme dersine kimler olmasını istiyoruz. Biz de zaten e, bu dersi alan, kayıt alan arkadaşlar numaraları var. Sırayla her bir arkadaşı bakın yazdığım zaman iki bin yirmi girişleri mesela baktığım zaman burada e, kayıtlı bütün arkadaşlar çıkacaktır. Veya ismi, isminden Ali yazdığım zaman Ali isminde olan bütün öğrenci arkadaşlar burada çıkacaktır. Kayıt olduktan sonra ve eski öğrenci arkadaşlar. Buradan hepsini seçerek e, ekle tuşuna bastığımız zaman e, sınıf ekibine, yani o ekibin içine dahil ediyor. Şu anda ben eklemedim, atlayalım diyelim ki. Şu an gördüğünüz gibi dersimiz burada oluştu. Tek ben üyeyim. Burada e, bir üye olarak görünüyoruz. Burada istediğimiz zaman üyeyi ekleyebiliyoruz. E, burada genel adı altında bazı e, hocalarımız da genel olarak göreceksiniz. E, bazı e, hocalarımız haftalık olarak birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta şeklinde burada e, dersleri haftalık olarak gösterecek. Bazıları genelin altında devam edecek. Burada dersin içinde arkadaşlar siz de aşağı yukarı aynı şekilde göreceksiniz. Ee, ana sayfamız, gönderilen, paylaşılan bir dosya varsa dosyalar, hocanın attığı veya hocanın sizden istediği dosyaları buradan paylaşacaksınız. Ee, not defteri, istenen ödevler varsa ödevler sekmesinden ödevleri buradan gönderilecek. Buradan e, öğrenci arkadaşlarımız olsaydı şu anda işte bir ödev yazıp kullanmaya başlayıp dedik atadıktan sonra size arkadaşlar gönderiler noktasında ve bildirimlerinizi, etkinliklerinizi, ödeviniz düşecek. Ee, burada Sınıf tam olduğu zaman otuz kırk kişi, elli kişi, altmış kişi ne kadar kişi varsa burada bütün arkadaşlar görünecek. E, ve e, toplantı yapacağımız zaman e, şu an başlatabiliriz veya toplantıyı planla dediğimiz zaman demin gördüğümüz takvime e, toplantıyı planlayabiliriz. Otomatik olarak bu planlama yapıldığı zaman zaten size, yani ekipte olan bütün arkadaşlara da toplantı dediğimiz dersin e, başlangıçla ilgili bildirim gidecek. Başladığı zaman da ders başlıyor şeklinde bildirim gidecek. E, ders programıyla aynı saatlerde e, yapılacak zaten derslerimiz. E, burada e, arkadaşlar e, sizin özellikle takip etmeniz gereken şey e, derslerin ders programında işte beşte başlıyorsa beşte programınızı açıp girip kameranızı açarak e, derse katılım sağlamanız. Bu tabii ki toplantıyı e, açan kişi hoca olacağı için e, hoca sınıfı açtıktan sonra e, hepiniz girebilirsiniz. Ders başlamış şeklinde zaten bildirim gelecektir. Derse gireceksiniz ve daha sonra online olarak e, derslerinizi yapacaksınız. E, dosya paylaşımını yapabilirsiniz. Hoca e, kameradan bu dersi özellikle sözel dersler için anlatabilir. E, sayısal derste olan ve tahta kullanılması gereken e, dersler için e, tahta kullanarak veya ekranı şu anda benim yaptığım gibi ekranı e, yansıtarak e, size e, en iyi şekilde e, bu süreci atlatırken aynı zamanda eğitimimizi en iyi şekilde almak için de e, hocalarımız da canla başla e, bu e, dönemi hep birlikte güzel bir şekilde tamamlayacağız. Hepimizin temennisi bu şekilde. E, gördüğünüz gibi son olarak şöyle gösterecek olursak bu benim verdiğim dersler. E, sizde de e, kayıt olup giriş yaptıktan sonra aldığınız ders olarak burada göreceksiniz. E, ve hangi dersi alıyorsanız o dersin içine girdiğiniz zaman burada tabii şu anda ders başlamadığı için ve öğrenciler atanmadığı için sadece ben kendimi görüyorum. Burada haftalık olarak e, bu süreçte özellikle bu gönderiler sürecinde aynen bir e, sosyal medyadaki işte bir Facebook gibi e, zaman tünelinde akış gibi e, şu arkadaş derse başladı, şu arkadaş dersten ayrıldı, şu ders başladı gibi ve aynı zamanda e, görüntülü olacağı için görüntülerimizi kaydederek burada aynı zamanda sonradan da izlemenizi sağlayacak şekilde e, bütün derslerinizi buradan takip edebileceksiniz arkadaşlar. E, bunu da e, zamanla hızlı bir şekilde kullanır hale zaten geleceksiniz. E, şu an itibariyle Microsoft Teams ile ilgili e, anlatacaklarım bu kadar. E, eğer merak ettiğiniz veya e, sormak istediğiniz veya e, destek istediğiniz bir nokta olursa da e, bu videoyu ben en hızlı şekilde zaten bu, bugün çektim ve bugün yayınlayacağım. E, hemen altına yorum olarak yazarsanız sorularınızı e, en hızlı şekilde e, bilgim dahilinde sizlere e, destek olmak için e, elimden geleni yapmaya çalışırım. E, o zaman e, en kısa sürede e, sağlıklı günlerde görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.